Dedikodu, kadın erkek, işsiz insanların zaman öldürdükleri bir çeşit konuşmadır. Normal konuşmalardan farklı olarak dedikoduda konu, hemen hemen her zaman onu bunu çekiştirme veya kınamadır. Araştırmalara göre dedikodunun çokça yapıldığı ortamlarda yetişen çocuklar da geleceğin büyük dedikoducuları olarak ortaya çıkarlar.
Ay, <laughs> hay Allah iyiliğini versin Şermin. Ayol bu Şefika'nın ikide bir de neden ortadan kaybolduğunu ben de merak edip duruyordum.
İşte hayatım, o geliş gidişlerinin sebepleri bunlarmış.
Neymiş anne neymiş, ben anlayamadım.
Aa, sen de her şeyi öğrenmeyi ver canım. Hem sen dersine baksana kuzum.
Ne olur anlasam.
Şermin'cim anlat canım.
Ay bu kız da annesi gibi meraklı vallahi. Bana bak, Şefika'dan yeni haberlerle geliyorum.
Ay kim bilir ne güzel şeylerdir. Hadi anlatsana.
Bak canım, dinle bayılacaksın. Ama dur önce birincisini anlatayım.
Ay Şermin, yani ballandırmaya da bayılıyorsun billahi.
Hani bu görgüsüz geçenlerde yılan derisinden çanta ve çizme yaptırmıştı ya.
Ama pek güzel takımdı doğrusu.
E dinlesene şekerim. Takım güzel olmuş, ne çare, kadına yakışmıyor. Boy fukarası gariban. <laughs> Ne diyordum ben?
Yılan derisi takımı.
Hah. Hani 5000 liraya mal oldu demişti ya. Hediyeymiş, hediye.
Aa, vallahi inanırım ayol. O kadın da 5000 lira verecek göz nerede? Şş, kim hediye etmiş peki?
E vallahi nece orasını daha öğrenemedim. Fakat şekerim soruşturuyorum, iz üzerindeyim. <laughs> Galiba kocasının bir arkadaşı dışarıdan getirtmiş.
Aa, herhalde taklittir.
Aa, gayet tabii imitasyon. Şimdi ikinci haberimi dinle, bomba gibi patlatıyorum. Ama dur önce bir sigara içeyim de rahat rahat konuşalım şekerim.
Hadi Şermin'ciğim.
Dinle. Şefika'nın yeni oturma odası takımını da nasıl aldığını öğrendim.
Aa, vallahi bravo sana. Nasıl almış?
Şekerim, bilirsin Şefika'nın kayınpederi çok zengindir. Ama her ne hikmetse bunlara katiyen yüz vermez.
Ay adam haklı hayatım. Bu kadına yüz versen astarını ister.
Ama bak Neco, bu anlatacaklarım aramızda kalsın. Kadın bana yemin verdirtti, vallahi küserim.
Aa, aşk olsun yani Şermin. Sanki huyumu bilmez gibi konuşuyorsun ayol. Ben ser veririm de sır vermem.
Gayet tabii şekerim.
Hadi anlat anlat.
Şimdi efendim Şefika'nın kayınpederi geçenlerde bunlara telefon edip iki tane misafiriyle birlikte geleceklerini söylemiş.
Aa, yıllardan beri ilk defa ayol. Çok enteresan.
Evet, senin Şefika o koskoca salonu boşaltmış mı?
Aa, zoru ne ayol?
Ya bir iki tane kuru sandalyeyle bir iki tane eski koltuk koymuş.
Aa, çıldırdı kadın vallahi.
Ayol dur da kadındaki mantaliteye bak, mantaliteye. Efendime söyleyeyim, kayınpeder ve kayınvalide iki tane misafirle beraber çıka gelmiş.
Ay ne rezalet.
Ah şekerim. O gün görmüş o muhterem insanlar o kuru koltuklara oturmuşlar mı? Hallerini düşünebiliyor musun Neco?
Ay koskoca insanlar rezil oldular desene.
Ya evet, işte Şefika'nın da istediği buymuş kardeş.
Aa, nasıl yani?
Ay hala anlayamadın, aşk olsun.
Ay nasıl anlayayım ayol anlamadım.
Bak şimdi iyi dinle. Efendim ertesi gün kayınpeder arabaya atladığı gibi soluğu bunlarda almış. Doğru bir mobilyacı.
Aa.
Adam seçin demiş, bunlar almış. Adam seçin demiş, bunlar almış. Tam 20.000 lira nakit parayı orada çıkartmış, tıkır tıkır saymış.
Aa.
Geri kalan 20 bini de taksit yapıp üzerine yazdırmış.
Ay ne şeytan kadın. Ayol bunu gören de aklı başında hanım hanımcık birisi zanneder.
Bak Neco, huyumu bilirsin. Kimsenin arkasından konuşmayı sevmem. Fakat bu kadının bazı huylarına çok sinirleniyorum şekerim.
En başta çok dedikoducu canım.
Evet.
Ya kızı da öyle.
Gayet tabii, anasına bak, kızını al.
Şermin teyze.
Efendim canım.
Güya siz o yeni arabayı almak için...
Benim için mi söylemiş?
Ay yani sanki söylemesen patlar mısın Banu?
Dur bakayım Neco, söyle kız söyle.
Güya siz o yeni arabayı almak için kiracılarınızın her birine biner lira zam yapmışsınız.
Ay ne dedikoducu kadın. Yani şekerim, böylelerini insan diye karşına alıp konuşmayacaksın. Ayol benim evimin kiralarının tasası onu mu tutmuş? Her şey artıyor da ben niye arttırmayacakmışım? Bugün bir kutu saç boyasına tam 500 lira para ödüyoruz.
Artık tabii.
Manikür çıktı 150 liraya, pedikür çıktı 250 liraya. Bana kiralardan gelen para günlük masrafıma yetmiyor şekerim. Ben bugün berber de bu saçı boyatmak için bahşişle beraber tam 950 lira para dedim. Kız Banu bana bak bana. Git o Şefika'ya söyle, onu yakaladığım yerde ayağımın altına alır paspas gibi çiğnerim. Benim kiralarımın tasası onu mu tutmuş?
Şermin, Şermin'cim.
Vallahi yolarım, billahi yolarım saçını başını.
Hayatım sakin ol. Neler de kızım. Şermin'cim sakin ol.
Ay bana fenalık geldi.
Canım sakin ol.
Ay Allah kahretsin.
Sinirlenme. Kolonya ver.
Ha? Ay.
Yani hemen yetiştirmesen çatlarsın değil mi? Çekil bakayım.
Ay.
Sakinleştin mi? Hayatım boş ver, sen hiç aldırma böyle şeylere.
Ay canım. Ay. Ay ver.
Al şu peronu da.
Ver.
Yani şu benim kız çok iyi hoş ama en kötü huyu bu dedikoduculuğu canım.
Ay.
Nereden öğreniyor bilmem ki.
Evet, yeni yetişenler bu dedikodu alışkanlığını nereden alıyorlar dersiniz?